Selamlar. Yeni videoya hoş geldiniz. <laughs> Evet, Babaeski'deki son günüm diyebilirim. Çünkü yarın artık dönüyorum İstanbul'a. Bugün de şimdi bir çarşıya gideceğiz. Çünkü salı günü annemin doğum günü. Önümüzdeki salı. Ben gitmeden bir pasta alıp kutlayalım diye düşündük. O yüzden annemle çarşıya gidiyoruz. Buradayım. Ona bir pasta alacağız falan öyle. Sizi de yanımıza aldım. Çünkü salı gününe video koymam lazım. Ve yarın döneceğim için hani pazartesi evde çekim yapıp salıya yetiştiremem diye düşündüm başka bir videoyu. O yüzden bir video daha Babaeski'den geldi. Oo, geçti. <laughs> Evet, bugün aynı zamanda Kadınlar Günü, 8 Mart. Bu vesileyle tüm kadınların Kadınlar Günü'nü kutluyorum. Kadın haklarının daha iyi bir şekilde yürürlükte olduğu bir dünya diliyorum. Öyle yani.
Yani yiyeceksin ya.
Pastayı aldık geldik. Annem diyor hani kesmemişsin pastayı diyor. Annem şimdi dışarıdan yeni geldi. E dedim mum koyalım üfle dedim. Ne üflemesi ya, kes hadi yiyelim. <laughs> Yakalandın kameralara.
Hayır hayır.
<laughs>
Sakın koyayım deme. Vallahi şikayet ederim ha.
Koyarım ya.
Şikayet ederim, kapatırlar. Para da kazanamazsın ondan.
Öyle bir şikayetle kapamıyorlar.
<laughs> Buradaki benim. İzin vermiyorum. Duyuyor bak burada nasıl olsa.
Buraları koymayacağım.
Fark etmez. Alırım kendime.
Al hadi yak da üfle.
Boş ver seni. Hadi koy, koy. Tamam anlaşıldı.
<laughs>
Getir yakayım ocakta.
Babamı da bekleseydiniz.
Babam gelmeyecekmiş bu akşam.
Baban gelmeyecek o yüzden zaten. <laughs> Yiyoruz.
Nasıl gelmeyecek?
Bu gece gelmeyecek, babaannene gidecek.
Anne bu ne ya?
Onun da doğum gününü kutlardık hazır.
Öyle mi?
Açmışsın şeyi, izleyeceğiz sanki şu anda.
Ay evet.
Tamam üfle hadi oradayken koyma üzerine.
Direkt tutayım.
Acaba ne tuttum? Hadi herkes yiyeceği kadar alsın. Şunları dolaba mı koyayım?
Bıçak ver Erşen.
O zaman komple alıyorum.
Zaten ben de komple alıyorum.
<laughs>
Evet, gelelim bavul hazırlamaya. Ben Instagram için bir tane video çektim. Onu da bugün, yani sizin bu videoyu izlediğiniz gün Instagram'da yayınlamış olmayı planlıyorum. Hatta şimdi <laughs> buradan sonra gidip montajını yapmam lazım. O videoyu Instagram'dan izleyebilirsiniz. Bence o da komik oldu. Biraz orada abarttım tabii ki de. Yani normalde almayacağım şeyleri de videoya ekledim. Neyse, izleyince görürsünüz. Bu anneanneme aldığım şeylerden kendime de aldım.
İkili satılıyordu. İki tanesi 100 liraydı. Bir tanesini anneme bıraktım. Bunu niçin aldım? Çünkü aklıma şöyle bir şey geldi. Mutfakta süngerleri koymak için bunu duvara asacağım. Mutfak duvarına. Altı delikli olduğu için süngerdeki su akıp gidecek. Süngerdeki suyun böyle tabakta birikmesini sevmiyorum. Hatta bunu da sünger <laughs> koymak için almıştım ama bunu artık banyoya koyabilirim. Buna da işte hem böyle süngeri hem işte sarı bezi asabilirim. Belki bulaşık deterjanını falan buraya koyarım yine. Ona bakacağız artık gidince. Üstümden çıkanları koyacağım buraya sadece. Şu anneannemin ışığı bozulmuş ve buradakiler yapamıyormuş ve İstanbul'daki bizim oradaki bir elektrikçi var. Ona bir göstereceğim bakalım. Bir de şöyle bir şey buldum. Eski bir abajur. Çalışıyor mu bilmiyorum ama çalışmıyordur muhtemelen. Çünkü bayağı paslanmış. Bunu çıkartıp tekrar bende zaten şey var. Ampul, böyle kablolu bir şey var. Belki onu takabilirim. Olmazsa böyle pillilerden falan belki alabilirim. Buna da bir şeyler yapmayı planlıyorum. Şu anda planlıyorum, daha incelemedim. Yani çok fazla bir şey yapmam. Sadece temizleyip biraz boyayabilirim. Şuralar plastik zaten de şurası mermer. Bunu boyamam. Bu aralardaki işte plastik şeyleri boyarım. Güzel olur. Şöyle abime yılbaşı hediyesi göndermiş şirketi. Tabii ki de ben aldım. Şöyle bir erişte aldım. Ama buna bir şey olmasın diye bunu şunun içine koyacağım. Evet. Acaba bu tür şeyleri bir çantaya mı koysam? Poşete. Aynen, bence öyle yapayım. Bunu işte salçaları ve bir iki tane de kahvaltılık alacağım. Çok almayacağım. Evde vardı birazcık Bodrum'da. Aynen. Onları bir poşete koyayım bence. Burada markette ucuz şey buldum. Maske buldum. Hakan'ın alerjisi olduğu için derslerde kullanıyor çoğu zaman. O yüzden aldım. Şimdi şunların içine de çoraplarımı koyayım da şekli bozulmasın. Çorap aldım bir sürü. Burası okey. Üstümden çıkanları da sıkıştırıverdim mi olur. Ama şu kavanozları koymak için sağlam bir şey bulmam lazım. Kovaya koyacağım da götürmesi kolay olsun diye.
Daha iyi olur.
Hem bir şey olmaz, dökülmez. Şunu bavula koyarım. Bulaşık tabletimi bile aldım buradan.
Aferin sana.
Ya öyle hesaplı olacaksın.
Şeye kızı geldi ya anasına bulaşık bezi titrermiş.
Titrer miymiş?
Beni de alacak mı diye.
<laughs> Annem de titretiyor muydu sana gelince?
E tabii.
He.
O da derdi bu var mı bu var mı? Bahçeden olursa alırdı.
He.
E, muhakkak.
Biz de verdik canım az çok Allah'ın ne yapalım ne kısmetse.
He.
Ne kadar elimizde vardı o kadar verdik. Bu deden 5 kiloluk ile teneke yağ alırdı.
He.
Yetecek mi o kadar kahvaltılık?
Hepsi kahvaltılık değil. 2 tane salça.
Yağ daha koy kovaya.
Bir iki tane daha salça alayım.
Salça al. Salça.
Kahvaltılık var zaten.
Tamam da salça al en çok.
Makarnayı da erişteyi de buraya koyacağım. O yüzden şundan çıkartacağım. Buna da peynirleri koyup bavula koyabilirim. Peynirleri, sucuğu bavula koyarım. Taranayı da bavula mı koysam? Neyse, tarhana kalsın burada. Erişteyi de buraya koyayım.
Şu an ıspanak alacaksın değil mi? Senin alacağın ıspanakları bir de Erzen'inkileri suya koyayım. İyice bir temizlensinler diyecektim isterseniz. İstersen.
Peynirleri, sucuğu falan da bavula koyarım. Makyaj malzemelerimi de bavula koyarım ve bavul biter. Onun dışında alacağım yeşillikleri falan şey yaparım. Dur bakayım. Anne, başka bizde neler var alabileceğim yeşillik dışında? Ona göre çıkıp onları alıp bavula şey yapacağım. Yerleştireceğim.
Ön tarafta turp, havuç, lahana.
Poşetler.
Pırasa lahana da çıkar.
Poşetler nerede?
İşte burada.
Şuradan birkaç turp alalım. Yani şurada da bir tehlike var yani, ısırgan tehlikesi. Şu kırıkları da alayım, hemen yaparım onları. Havuca kolay kolay bir şey olmuyor. Hepsini <laughs> aldım. Boşalttık. Şimdi bu akşam yüzümü yıkadıktan sonra işte krem mrem süreceğim için onları toplayamıyorum şu anda. Bilgisayarı da yarın sabah toplarım. Artık kalanını yarın sabah toplayacağım. Yani yapacak bir şey yok. Bu da. Bu videoyu artık yarın devam eder miyim bilmiyorum. Çok kısa olacak etmezsem de. Bakacağız artık.
Sonra görüşürüz. <laughs> Selamlar tekrardan. Ben böyle bir uyumuşum. <laughs> Saat oldu 9. Yani bir saat falan uyudum ama çok iyi geldi yani. Şimdi buraları biraz toparlarken, çünkü yüzümü yıkadım. Serumlarımı sürdüm. Buraları biraz toparlarken aklıma şöyle bir şey geldi. Şu kabın içine bu bakım malzemelerimi koymak. Hem dökülse de bavula çıkmaz. Kaptan süzülmez diye düşünüyorum. O yüzden bunları böyle kaba koyup buraya yerleştirmek aklıma geldi. Şimdi makyaj çantam zaten hepsi bir arada. Yani şu çantayı boşa çıkardım bunları buraya <laughs> koyarak. Boş olanı da koyalım. Buna da koyacak bir şeyim yok. Bunu da kapatabilirim. Aynen. Bakın. Hepsi bundan. Şunları da şuna koydum. Aynen. Tamamdır. Şu an tamamdır.
Bakın şey olacak. Korkma be. Ne korkuyorsun? Alışık değil bu pek.
Ha, yabani mi?
Yabani birazcık yine o kadar sokuluyor.
Şimdi burada ıspanak, roka, maydanoz var bana. Buradakiler de Mehmet dayılara. Üf. Seralardan gelen sıcak hava dalgası. Bıçağı bulamadım. Neyse çok ayırmayayım da.
Benim içeri girmem lazım çünkü bir toplantımız var, hafta içi yapamamıştık. Şimdi toplanacağız. Selam. Toplantıya giderken en son sizi kapamıştım. Toplantı 1,5 saat falan sürdü. <laughs> Gereksiz bir şekilde, neyse. O sırada dayılar geldi falan derken ben alelacele işte evden çıktım. Sonra İstanbul'a geldik. İftara da böyle 20 dakika falan kalmıştı. Oruçlular da dedim hadi biz de yiyelim artık ne varsa. Biz de yedik. Şimdi gittiler saat 9. <laughs> Şimdi burayı toparlayacağım. Sonra duşumu alacağım ve bugünü kapatacağım artık inşallah. Yani buzdolabını da silmem lazım. Şimdilik yerleştireceğim. Artık yarın işlerden sonra fırsat olursa buzdolabını da yarın silerim. Makine temizmiş. Yıkamış biz gelmeden.
Ama anlat, 100 kere anlatsan yine de anlat.
Bence de. Bütün dolapların elden geçmesi gerekiyor şu anda. Evet, bulaşıkları topladım burayı birazcık. Dolabı koncakları koydum ama kavanozları falan toplamadım. Şimdi süt vardı. Yoğurt yapmak için getirdim. Ama bu akşam yapamayacağım artık. Dolaba koyayım. Bakacağız artık yarın. Komşudan birazcık yoğurt alırım mayalamak için. Bunları dolaba kaldıracağım ve videoyu şu anda burada kapatıyorum. Çünkü gerçekten çok yoruldum. Yani dağınık bir vlog <laughs> oldu. Belki çok bir şey çekemedim şu an, bilmiyorum ama olduğu kadar olmadığı kadar <laughs> diyorum şu anda. Bir duş alıp lütfen beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.